Hayder, 2018 yılının ikinci yardım konvoyunu Suriye'nin İdlib bölgesine ulaştırdı. Zalim Esed rejiminin zulmünden ve Rus bombardımanından kaçan mazlum Suriye halkı, çetin kış şartları içerisinde İdlib ve civarındaki kamplarda yaşam mücadelesi veriyor. Hoca Ahmet Yesevi Derneği bu zulme karşı direnen mazlum ve mağdur İdlib halkına kumanya paketleri başta olmak üzere yetişkinler ve çocuklar için giysi ve battaniye gibi birçok temel yardım malzemelerini ulaştırdı. Hayder'in 2017 yılı son aylarında Büyük Kış Yardımı Kampanyası adıyla başlattığı çalışmalar sonucunda sıkıntıları hafifletilen bölge halkı, Türkiye ve Türk halkına minnettar ve duacı olduklarını belirtti. Hayder Yurtdışı Yardımlar Birimi Sorumlusu Yakup Aydoğdu, İnşallah bağışçılarımızın da desteğiyle bölgede yürütülen yardım faaliyetleri sürecek ve kardeşlik köprüleri kurmaya hız kesmeden devam edeceğiz açıklamalarında bulundu.